Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan Milka markalı çikolatalarla ilgili çok acil durum çağrısı yapıldı. Yapılan bu çağrıda üretici firma olan Mondelez International, Almanya'da satılan bir ürününde plastik parça bulunma ihtimali nedeniyle geri çağırma kararı aldığını açıkladı. Üretici firma söz konusu çikolatanın ağız içinde yaralanmalara neden olabileceği için kesinlikle tüketilmemesi gerektiği konusunda uyarıda bulundu. Ürünü daha önce satın alan kişilerin de dikkatli olması çağrısında bulunuldu. Milka'nın karamelli çikolatası 100 gramlık paketler olarak ifade edildi. Evet, Milka ile ilgili de bu uyarıyı yapmış olalım. Sıradaki haberimiz yine Almanya'dan. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da bakıma muhtaç olan insanların sayısı çok hızlı bir şekilde artıyor. Almanya'da bakıma muhtaç kişi sayısı 8 yılda 3 milyondan 5 milyon 700 bin kişiye çıktı. Peki kimler bunlar? Özellikle kanser, inme, demans, Parkinson ve kalp yetmezliği gibi toplam 12 hastalık üzerinden yapılan analizlerle bu artış açıklandı. 2017'de kanser hastalarının %11.4'ü, demans hastalarının %68.1'i bakıma muhtaç olurken 2023 tarihi itibariyle kanser hastalarının %20'si, demans hastalarının %78,5'u bakıma muhtaç hale geldi. Ayrıca hemen her hastalıkta yeni bakım ihtiyacı olan kişi sayısı da sürekli artıyor. Yani bu bize şunu söylüyor. Hem bir yaşlı Almanya hem de bakıma muhtaç sayısının artması demek o alanlarda çalışacak olan insanların da eksikliği var anlamına geliyor. Yani yaşlı bakım uzmanlarının da sayısının artması gerekiyor. Peki değerli izleyicilerim, size bir sorum var. Bu kadar çok hastalığın artmasının temel nedeni nedir? Neden bu kadar çok hasta sayısı arttı? Özellikle pandemi sonrasında bu kadar çok hasta sayısının artmış olması sizce bir tesadüf mü? Yoksa normal bir durum mu? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Sıradaki haberimiz Fransa'dan. Fransa savaşa mı hazırlanıyor? Bakın, Fransa Genelkurmay Başkanı'ndan bir açıklama var. Fransa Genelkurmay Başkanı şunu söyledi. Savaş yaklaşıyor. Gerekirse çocuklarınızı kaybetmeye hazır olun dedi. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken ve Avrupa ülkelerinin neredeyse tamamı büyük bir silahlanma yarışına girmişken Avrupa Birliği'nin en büyük ikinci ekonomik devleti olan Fransa'nın Genelkurmay Başkanı'nın bu açıklamayı yapmış olması sizce neye delalet, neyi işaret ediyor?
Yine aynı şekilde Fransa'dan halka çağrı yapılarak 3 günlük erzak stoklayın dendi. Fransız hükümeti olası savaş durumunda ve doğal afetlerden siber saldırılara kadar büyük krizlere hazırlık amacıyla 72 saat hayatta kalma rehberi yayımladı. Vatandaşlardan acil bir durumda 3 gün boyunca tamamen kendi kendine yetebilecek bir kit hazırlamaları istendi. Arkadaşlar, bir tarafta Genelkurmay Başkanı açıklama yapıyor, bir tarafta da Fransa hükümeti hazırlıklı olun diyor. Bunun sebebi nedir? Geçtiğimiz hafta Hollanda yaptı. Ondan önce de Almanya benzer çağrı yaparak hazırlıklı olun dediler. Neyi anlatmak istiyorlar? Sizce neye hazırlık bu? Sıradaki haberimiz yine Fransa'dan. Fransa'da 15 yaşın altındaki çocukların sosyal medya hesabı açmasının yasaklanmasıyla ilgili bir kanun teklifi meclise getirildi. Bununla ilgili yapılan açıklamada çocukların hayatının sosyal medya nedeniyle adeta bir zindana döndüğü, gelecekle ilgili çok ciddi bir toplumsal kaygı oluşturduğu ve çocukların beyinlerinin adeta sosyal medya aracılığıyla, özellikle de TikTok aracılığıyla yıkandığı ifade edildi. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu sosyal medya konusunda? Çocukların ve gençlerin bu kadar yoğun bir şekilde sosyal medya kullanımının ileride ne tür zararları olabilir? Görüşlerinizi bekliyorum değerli izleyicilerimiz. Tüm yorumlarınızı ben tek tek okuyorum. Sıradaki haberimiz Belçika'dan. Belçika'da 23-26 Kasım tarihleri arasında geniş çaplı grevler yapılacak. Grevler 23 Kasım pazar gecesi başlayacak ve 26 Kasım çarşamba akşamına kadar çeşitli sektörlerde etkisini gösterecek. Ulaşım başta olmak üzere birçok alanda ciddi aksamalar bekleniyor. Bu grev çağrısının yapılmasının temel nedeni şu: işçi haklarının, çalışanların haklarının arttırılmasına yönelik bir talep var arkadaşlar. Bununla ilgili ne tür netice alacaklar bakalım hep birlikte göreceğiz. Belçika'da 23-26 Kasım tarihleri arasında dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle ulaşımla ilgili ciddi aksamalar bekliyoruz. Sıradaki haberimiz İngiltere'den. Değerli izleyicilerimiz, İngiltere İçişleri Bakanı Şabana Mahmut bir açıklama yaparak yeni göçmenlik yasasını kısa bir süre sonra hayata geçireceklerini ifade ettiler. Ve bu yeni göçmenlik yasasıyla ilgili önemli bilgiler verdiler. Yakında meclisten geçmesi beklenen bu yasa tasarısı hayata geçtiğinde neler olacak? Bakın, eğer yıllık 50.270 pound üzerinde kazanıyorsanız, doktor, hemşire, öğretmenseniz veya eşiniz İngiliz vatandaşıysa sizin için oturma izni hala 5 yıl olarak devam edecek. Yıllık geliri 125.140 pound'un üzerinde olanlar sadece 3 yılda kalıcı olarak oturum izni alabilecek. Yani para varsa diyor veririm diyor. Bu şartları sağlamayan, yani bu gelirlere sahip olmayan standart çalışanlar için bekleme süresi 10 yıla kadar çıkıyor. Ayrıca İngilizce şartı da C1 seviyesine yükseltiliyor. Yani diyor ki fakirsen, bu paraları kazanamıyorsan kalıcı oturum için 10 yıl bekleyeceksin. İngilizceyi de C1 seviyesinde konuşacaksın. Devletten sosyal yardım alanların vah haline İngiltere'de. Devletten sosyal yardım aldıysanız durum kritik. Yardım süresine göre bekleme süreniz 15 veya 20 yıla uzuyor. Yani 15 ya da 20 yıl sonra kalıcı oturum alabilirsiniz diyor. Aksi halde geçici oturumla devam. Üstelik oturum alırsanız bile vatandaş olmadan yardım alamayacaksınız diyor arkadaşlar. İngiltere bu göçmenlik yasasıyla belli ki paraya dönmüş vaziyette. Yani bizim anladığımız bu arkadaşlar. Bakalım daha neler göreceğiz. Aslında Avrupa'nın tamamında böyle bir durum söz konusu. Göçmen istemiyorlar arkadaşlar. Bu açık bir şekilde ortada. Bulgaristan Lesova gümrük kapısında enteresan bir olay yaşandı. Bir tır şoförü üzerine 14 kilo 285 gram altın sardı külçe halinde. Gümrük görevlileri yapmış oldukları aramalarda yaklaşık 6 milyon euro değerinde altın olduğunu tespit ettiler. Bizim vatandaşlarımıza da şu uyarıda bulunacağım. Özellikle Türkiye'ye gidiş gelişlerde araçla gidiyorsanız sadece 300 euro değerinde altın götürüp getirebilirsiniz. Uçakla gidiyorsanız 430 euro değerinde altın götürüp getirebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeceksiniz ya Fatih Bey, işte 300 euroya bir tane yüzük bile gelmez. Evet, çok haklısınız ama Avrupa Birliği bunu söylüyor arkadaşlar. Ben söylemiyorum. Bilginiz olsun. Bir de bizim biliyorsunuz gıdacılarımız var, çökelikçilerimiz var, kavurmacılarımız var, pastırmacılarımız var. Sakın götürüp getirmeyin. Cezalar sizi bekliyor. Bilginiz olsun, yine takdir sizin. Sırada enteresan bir haberimiz var değerli izleyicilerimiz. Dubai'li bir iş insanı karısı bikini giydiğinde rahat etsin diye 50 milyon dolarlık bir ada satın aldı. Adanın yerini açıklamadılar. Aynı zamanda bir sosyal medya fenomeni olan İngiliz vatandaşı olan aynı zamanda bu kadın bununla ilgili şunu söyledi. Kocanız size 50 milyon dolara bir ada satın alsa ve istediğiniz gibi bikininizi giyseniz ne hissedersiniz dedi. Böyle bir sosyal medyadan açıklama yaptı. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? 50 milyon dolarlık bir ada. Evet değerli izleyicilerimiz, hala kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka videonun altındaki abone ol tuşuna basınız. Haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol tuşunun yanında bir zil işareti var. Ona da bastığınızda tüm gelişmeler anında cep telefonunuza gelecek ve mutlaka ama mutlaka şu like işaretine de basıyoruz. Ayrıca anlatmış olduğum konularla ilgili ya da herhangi bir yorum yapmak istemiyorsanız videonun altındaki yorum bölümüne bir nokta işareti koymanız bizim için çok çok önemli. Desteğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.